Ergenin aslında orada kendi özel dünyasını kurma gayreti. Orada ergen kendi krallığını kurmak istiyor. Bunun olması da gerekiyor. Neden? Çünkü kimlik gelişimi açısından. Kendini tanımlayacak, kendini yorumlayacak, yaşadığı olayları analiz edecek, anne baba ilişkilerini, hayata bakış açısını, geleceğe bakış açısını şekillendirecek. Bu kendini izole etme gayreti doğal. Bunun bir diğer sebebi de maalesef e, zedelenebilirlik. O Dolto'nun kabuk değiştirme zamanı dediği hassas bir dönem. Çünkü ergenler eleştiriye karşı hassastır. Mesela anne veya baba sürekli dersleri gündeme getiriyorsa veya sürekli çocuğun yapması gereken şeyleri gündeme getiriyorsa, yapmadıklarını ön plana çıkarıyorsa, <clears throat> yargılıyorsa, eleştiriyorsa maalesef orada kapanma çok çok daha hızlı oluyor.
Hı hı. Yargılıyorsa sürekli.
Ve bakıyorsunuz ergen birkaç ay içerisinde kendi kabuğuna çekilmiş, o kendi krallığının kralı olarak yalnız başına yaşıyor.
Kendi dünyasında.
Evet, bu bir sonuç çoğu zaman. Yani ergenin kendi kendini kapatması psikolojik olarak zaten bir meyil var. Ama dış dünyadan zedeleniyorsa, dış dünyadan stres alıyorsa, stresten kendini uzaklaştırmak için de yalnızlığı tercih ediyor. O aslında bir çeşit kendi egosunu, kendi psikolojisini koruma içgüdüsü. Yani uzaklaşarak korumaya çekiyor. Anne babalar orada şunu yapsın. Mesela hiç nasılsın falan demeden e, onun iyi özellikleriyle ilgili, onun olumlu özellikleriyle ilgili fırsat bulduğunda yemekte, işte e, otururken, evde herhangi bir zaman karşılaşırken, işte biliyor musun sen şu davranışını çok seviyorum.
Hı hı. Motive etsin olumlu yönlerini, değil mi?
Motive etsin. <clears throat> İşte senin şu konu hakkındaki görüşlerin çok doğru. İşte çok güzel tespit etmişsin. Ergenler bunun çok hoşuna gider ergenlerin.
Hı hı.
İşte e, şu dersten iyi not almışsın. Tebrik ederim. Bu senin kapasiteni gösteriyor. Diğer notların da zamanla düzelecek gibi.
Hep olumlu mesajlar vermek.
Olumlu mesaj. Kapalı ergenleri açmanın temel yöntemi olumlu mesajlar vererek ergenin size karşı yakınlaşmasını sağlamak. Yani anne babalar hep şunu düşünüyor. Ya işte ben gidiyorum, konuşmaya çalışıyorum falan ama ergen kendini kapatıyor. Ama biz konuşmaya başladıktan hemen bir dakika sonra konuyu derslere getirip <laughs> çalışmadığını, yapmadığını konuşursak ergen bu sefer anlar ki annem benimle konuşmaya başladığı zaman eninde sonunda ya arkadaşlarıma ya derslere gelecek konu.
Arkasına bu gelecek. Samimiyetsiz geliyor çocuğa.
Yani kendini uzaklaştırma şeyini pekiştirmiş oluyoruz. Bu çok hassas bir konu. Burada yapılması gereken diğer bir önemli özellik de kendini kapatan çocuklarla ilgili e, ortak aktiviteler. Yani genelde ergenler kendi aktivitelerini seçer. Anne babayla yapılan şeyler çocuklukta çok güzeldir ama o aşamada biraz sıkıcı olabilir. O yüzden anne babalar onun hoşuna giden aktiviteleri yaparlarsa, örneğin birlikte bisiklete binmek, birlikte gezmek, işte e, ortak bir şekilde bir spor, sanat ve benzeri, birlikte film izlemek gibi, bunlar ergenin hoşuna gider ve bir arada daha dinamik aileyle vakit geçirmek isterler.